Bugün sizlerle birlikte Brainrot döndür mü, Brainrot çevir mi, öyle bir oyun. Bir saniye bir bakayım. Ay, nereden bakayım? İsmi neymiş? Aa, burada yazmıyormuş. Neyse, ben sonra söyleyeyim. Arkadaşlar, yanımızda kuzenim Ahmet var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gideyim? Arkadaşlar, biz hemen kendi yerimize geçelim. Ben de daha yeni başladım. Ben de yeni başladım. Hiç oynamadım ki ben. Ben de hiç oynamadım. Ben de oynamadım. Ben bu şimdi uğraşa uğraşa gelip buradan zar mı alacağım? Direkt benim base'imin önüne koysaydınız keşke. Neyse. Atalım, ne geliyor? Haydut ayak. Bravo. Bravo. En iyi brainrotları takım <laughs> diyelim de. Ama ben para nasıl toplayacağım? Neyse ama hikaye ne burada? Toplamıyor. Ne buradaymış? Ya, 300, 300, 900 para yapmamız lazım Ahmet. İnanabiliyor musun? Aha, yaptım. Shops. Burada başka neler var? Zehirler. Ne oluyor ki bu zehirler? Küçük şans iksiri, prizmatik iksir.
Şimdi şuna gir.
Burada iksirler de var.
Şuna gir.
Bu satma.
Şuna gir.
Bura.
Evet. Şimdi ne oldu? Şuradan fiyatını çek.
Aa, teşekkürler. Daha fazla alırsak daha fazla mı geliyor? Evet. Yükseltmelerden ne yapabiliriz?
Evet.
Şans takviyesi, para çarpımı. Aa, param yokmuş. Elmas mağazası. Evet, iyiymiş. Sağ ol lan Ahmet. Sen de oyunu hızlı öğrendin. Gı. <laughs> Gı. Neyse öyle. 9, 3 tane alalım. Hadi. Şöyle geçelim bu. Neyse, geçmeyelim hatta. Böyle kalsın. Ben iki. Ahmet, sana neler çıkıyor? Yes be, 92 içinde bir şey bir şeymiş. En iyi bu yok. Aha. Geldi. 10 tane alabiliyoruz değil mi? Evet. Tamam. Aha. İlk kez
Ben 7 tane şey aldım çevirme.
Oha, oha, sana ne geldi lan? Oha oğlum.
Ben bunu nereden Bak bak, ben şunu şuradan aldım.
Sana çok iyi şeyler geliyor.
Oha, sana çok iyi şeyler. Neyse ben de altın gümüş açayım. İlk kez şundan da bir tane açalım. Hadi ne geliyor? Ya yine mi ya? Ya bir şey değişmedi ki. Otomatik döndürme. Ama yok. Aa, çok iyi bir şey geldi. Ahmet bana çok
Oo, çok iyi bir şey geldi.
Hikaye. Bunları aa, Rabbit. Dur şunları ben alayım.
Çok iyi.
Almak. Almak. Yuhu, 8 elmas aldım.
8 elmas. Ben de kaç elmas alacağım.
Dur, Rebirth'e atabiliyor mu? Rebirth. Elmas mı? Oo, Rebirth için bayağı istiyor. Neyse. Aha, bayağı fazla param birikiyor Ahmet benim.
Bak bana şundan geldi.
Bakalım. Bir bak, bekle yerine geliyorum. Burası senin ya? Yok, burası senin.
En son.
Oha Ahmet. Oha, bu ne lan? Ne ballısın lan sen? Dur dur. O ne? Oha. Bak şöyle yapsana. Şuraya gel. En iyi brain notları kullan de. Onları koyma. Oğlum Ahmet ne ballısın lan sen? Tamamdır. Tamam, ne oluyor lan? Geç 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 geç. Arkadaşlar anlayacağım sadece böyle bir şey yapıyoruz. Ben de anlamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Kristal. Aa. Bu gerekli. Yeniden doğma.
Bir şey diyeceğim abi. Şuraları niye koyamıyoruz? Bak.
He. 1 milyon paramız olması gerekmiş. Ben de 1 milyon para yapacağım. Deneyeceğim.
Abi, sana bir tane karakter vereyim mi şunu?
Efendim. Evet. Oha, paran ne çabuk bu kadar arttı lan. Neyse ben de iki tane şundan alayım. Bakalım ne gelecek. Kapıyı kapatsana Ahmet. Ki kötü ses geliyor. Çekiyorum çekiyorum. Bu kim lan?
Çakıyor ya.
Evet.
Ne çekiyor? Biri çekiyor.
Şuradan en iyi brain notları toplayalım dedik. Paramız da geldi. 25K'lık açmayacağım. Şunlar daha mantıklı. Çok iyi şeyler çıkıyor. Ve 12 tane Odi. Hadi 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 hadi. Yine. Oo! Gördünüz mü arkadaşlar? Orada bir tane Lavaka Saturnita gibi bir şey vardı. Yeah, Zümrüt. Sevagis. Oğlum çok iyi şeyler varmış lan. Ya. Ya. Oha.
O ne lan? Ya üf ya. Bir şey çıktı. Aha, hala devam mı ediyor? Aa, bir şey. Çok iyi bir şey de kaldı. Bir anda güzel bir şey çıktı sandım ya. Evet, geç. Bunlar mı? En iyi brainrot'umuzu takım dedik.
Abi şunu açtım. Bak. Bak.
Bakayım. O ne? Oha! Ne çıktı? <laughs> Arkadaşlar bakın. Ahmet şu kristal mercimekten açmış 250 kaldık olandan ve ona <laughs> çok kötü bir şey geldi. Neydi? Gangster Tera geldi.
Abi sallama, çok iyi şeyler geliyor.
Çok iyi şeyler geliyor. Beni geçmeyeceksin inşallah. Aha, iki elmas, iki elmas, iki elmas. Altı elmas, altı elmas. Başka var mı?
Ya yine mi bu ya?
8 elmas. Başka yok. Oğlum çok iyi şeyler var oyunda.
Ya yine mi?
İki tane alalım buradan.
Abi
Hadi şundan da alalım.
şu elimdekine bak.
Aç. Otomatik. Bakayım. Bekle, geliyorum.
Muazzam bir şey. Gel.
Kendi yerinde misin? Tamam. Nerede?
Kendi yerinde.
Hangisi? Hangisi? Bu çok kötü.
Abi işte çıktı bir şey. Ben şunları şey yapıyorum ya.
Bak seninkini bu çok iyi, bu çok iyi. Bu var ya, bu deli bir şey.
Şu eleyeceğim mi?
Hı hı.
Abi vereyim mi?
Ver lan.
Niye?
Lütfen lan.
Sen benden daha çok gelişiyorsun.
Olsun. <laughs> Bir şey olmadı.
Abi şu ne?
<gasps> Ye. Aa, kötüymüş. İyiymiş. Kötüymüş. Ben de bilmem ki.
Abi birisini sattım.
Geri zekalı.
Aa, satmadım. Çok kötüydü. Bak şunun şeyinden sattım. Yeşilli.
Oğlum o daha iyiydi lan bundan.
O bunda.
Mağazalar yenilendi mi? Yeter mi? Bitti mi? Burası mı benim yerim? Evet. Ne?
Bu da çok kötüydü değil mi? Güzel mi bu?
Oğlum benim yerim çok kötü ya.
Bak güzel mi bu?
Ne?
Şu.
Bu güzel.
Ahmet sen yani en iyileri kullan desene. Bak. Evet buraya gel. Burada bunları burada. Tamam mı? Bakalım. Bana bir şey çıkmıyor ki. Az önce ne çıktı bana? Az önce güzel bir şey çıktı mı bana? Bitti mi? Ya sabır. O Tralalero tralala çıkıyordu. Ay. 18 tane zar kalmış. 18.
Abi
Çıldıracağım.
bak gene mi bu? Seçim. Oğlum gene mi bu? Oğlum gene mi bu?
Heh.
Gene mi bu?
Bekle Ahmet. Ya anladık, çok iyisin, çok zenginsin ama bana vermedi.
Ahmet 10 geçeydi 21 geçiyor.
Ne?
Hadi kuzum. Ver.
Ne oluyor oğlum?
Bitti anneciğim.
Hayır.
Süren bitti. O zaman 30 geçe vereceğim.
Hala 10 dakika. 5 dakika.
Tamam, 30 geçe alacağım, tamam mı?
Tamam.
10 dakika verdim, 9 dakika. Tamam mı? 30 geçe alacağım, bir daha vermeyeceğim ama Ahmet lütfen.
Tamam. Tamam. Tamam.
Niye bir daha veriyorsun? Anne
<laughs> Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Neden?
Kes lan sesini kırmızı şortlu.
Anne kırmızı. Ben hangi tişörtlüyüm sence?
Ay kırmızı şortlu dedim.
Kırmızı, benim kırmızı şortum.
Mal ya.
Peki ne zaman?
Ya hadi artık bit kardeşim ya. Bit bit. Bit. Hani bit. Dur size espri yapacağım. Oo! Dur lan, ben geçmeyi unutmuşum.
Abi.
Arkadaşlar. Örümcek Ağ neden ağ atamamış? İnternet bağlantısı koptuğu için. <laughs> İnternet bağlantısıydı değil mi? Yok lan, ağ bağlantısı koptuğu için. Ağ bağlantısı. Anladınız mı espriyi? <laughs> Neyse, Ahmetleşmeyelim.
Hangisini alayım?
Hadi be.
Çok ilginç ya.
Bir saniye. Ne küçük küçük değil mi ya? Oo. <laughs> Hayır. Los Traleleritos gelecekti. Bismillah.
Sattıkça daha çok eğleniyorum. Şunu birisi alabilir mi kardeşim?
İçine yapayım. Allah şakat et. Ama
Bitti mi? Tamamdır. Aha param birikmiş. Ahmet sen neden bu kadar şanslısın?
abi çok şeyim var ya.
Bakayım. Çok bak şuraya gel. Şuna bas. Ben de biraz şey satacağım. Stoklar ne zaman yenileniyor? 45 saniye sonra.
Şimdi ben altınlısını açacağım.
Beyinlerimiz bütün beyinler değil değil mi? Heh tamam değilmiş.
Bak bak ben şunu açacağım.
Bir bakayım bir.
Bak. Bak.
Onu ben de açabiliyorum ama açmayacağım. Çünkü diğerini açacağım. Arkadaşlar bugün sağlık raporu almaya gittik futbol için. Ne olmuş biliyor musunuz? Benim kalp çarpıntım var diye. Sırf kalbim sıkışıyor diye bana o raporu vermeyeceklerdi. Ama verdiler. Verdiler yani.
Yani.
Yani. Ama mağazalar yenilenmiş shop.
Abi bak şu anda kaç zümrütüm var?
Bakalım. Gelmemiş ki.
Abi bak şu anda kaç zümrütüm var?
Zümrüt mü? Lan.
Elmas.
Dur lan ben almadım ki elmaslarımı.
Zümrüt var mı ya?
Aha elmas da seni geçiyorum.
Elmas da beni geçiyor. Allah.
Oh, altın.
Şimdi anladım. Elmas da beni geçiyor.
Kaç elmasım var?
Kaç biliyor musun elmas?
Kaç?
900, 120. Oha!
<laughs> Ne oldu Ahmet? He? Sesini kıs, sesini kıs. Benim mi açık? Tamamdır. Ahmet sen de sesini kıs, ezan okunuyor.
Şimdi abi şunları ben satmak istiyorum ya.
Sat oğlum.
Ya nasıl satılıyor?
Satma yeri var.
Nerede?
Shop. Bak şu.
Bana.
Hı hı.
Şu.
Hı hı.
Abi neyimi satayım? Bu mu satmayayım?
5. Neyse şundan alalım bari. Aha. Uş. Yok bundan almayacağım. Tamamdır. Ne çıkıyor istiyorum. Hadi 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 güzel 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 bir şey. Neden bana hep böyle aynıları çıkıyor?
Adam satmıyor ki.
Bak bak. Lan lan. Lan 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 şarjım az, şarjım az, şarjım az.
Kaç?
Şarjım az.
Kaç?
5.
Benim de 15.
Ne geldi az önce bana?
15, 25, 35.
Bir saniye.
Sıfır mı?
Ahmet dur dur Ahmet dur Ahmet Ahmet. Yapamadım ya. Bir saniye bir dur. Dur kardeşim. Aa burada. Burada iksirler varmış. Bu ne? Oo. Ben bayağı fena şeyler açacağım desin.
Hoppa. Ben açmak istediğim şu bak. Bak.
<gasps> Yes yes yes. İlk kez iyi bir şey. Lan Mateo gelecekti.
Abi şunu alabilir misin?
O kötü.
Ben bunu kaç dövde satıyorum.
Sat. Beyinlerimi satmak istiyorum. Bak bunu sen kalp nasıl yaptın?
Ne yaptım?
Kalp yapmışsın.
Öyle oldu.
Bak kalp yapmışsın. Bak kalbi kaldırırsan olur.
O zaman hemen yerimize gidiyoruz. Öyle. Koş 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 koş.
Bitti mi? Bütün zarlar. Uf, bunlar ne? En iyi brainrot. En iyi brainrot. Ne? Tamam. Beyinlerimi satmak istiyorum.
Beynini mi?
Çıkarttım. Galiba.
Nasıl çıkarttın?
Bak şöyle geldim. Şöyle yaptım. Bir de böyle yaptım.
Tamam. Tam bastırarak oluyormuş.
Evet.
Bunu satmak istiyorum. Tamamdır. Aa, mağaza yenilenmiş.
Ben
Oo, artık gelsin gelsin. Yes be, kristal mercimek. O neyse artık. Kristal mercimek. Mercimek yedi mi bugün? Yemedim, açtım. Ha ha. Anladınız mı espriyi? Kristal mercimek yani. Komikti değil mi? Neden arkadaşlar diyelim? Onlar bizim kardeşliğimizi anladınız mı? Arkadaşlar bu kuzenim biraz maldı. Yoksa böyle olmazdı ya.
Bu kadar niye ben?
Arkadaşlar şunları da bitirelim. Videoyu kapatalım çünkü bayağı uzun olmuş.
Evet.
Bugün herhalde iki video yükleyeceğim. Yarın da iki video yüklerim. Almak. Şu elmaslarımızı da alalım. Normalden 3 tane
Dıbı bak bak.
Ne?
Çok iyi şeyler geliyor. Tank. O geldi.
Altın değil mi?
Gene bu geldi, Allah Allah.
Tamam, bir saniye Ahmet. Hemen bunları da alalım.
Gene bu geldi.
Ve bitirelim.
İki hakkım kaldı.
Şu ta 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 sahur.
Gene bu geldi. Bir hakkım kaldı.
Ve talpadifero. Ve zaten bitti.
Bitti. Hadi Mehmet sen de gel.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hadi sen de gel.